Kirlerden, pisliklerden uzak dur, hicret et, uzak dur. Dolayısıyla kendisi de sakınmamış, başkasını da sakınmamış. Ama daha sonra ne oldu? Kendisi sakındı, başkalarını da sakındırdı. Öyle ki beden temizliğinden tutun, ağız bakımından, diş bakımından tutun, ruh temizliğine, akıl temizliğine, vicdan temizliğine, irade temizliğine, düşünce temizliğine, eylem temizliğine, yani din bütünüyle temizliktir. O Hintli bilge gerçekten de 12'den vurmuş. Din temizliktir. İman duyguların temizliğidir. Tefekkür aklın temizliğidir. Abdest bedenin temizliğidir. Zekat malın temizliğidir. Hac yolun temizliğidir. Toplumun temizliğidir. Salat, namaz ahlakın temizliğidir. Ve İslam da tüm yapıp ettiklerinizle içinde bulunduğunuz ortamın temizliğidir. Yani her şeyin temizliği. Onun için din bütünüyle temizliktir.